Evet Simge Hanım. Ben üzerime düşeni yaptım. Şimdi sıra sizde. Yapmanız gereken çok basit. Ona sürekli sorular sorun. Durmadan konuşmasını sağlayın.
Sürekli konuşturayım mı?
Evet. Özellikle de Hakan Bey'in yanında. Nana ile ilgili merak ettiğiniz her şeyi sorabilirsiniz.
Bilmece gibi konuşuyorsunuz Şakir Bey. İnanın bazen sizi anlamakta çok zorlanıyorum.
Ben de çoğu kez insanları anlamakta zorlanıyorum. Dert etmeyin.
Efendim?
Bakın, bunları düşünmeyi bırakın. Sadece Nana'ya ne istiyorsanız çekinmeden sorun. İşte o zaman artık sizin için bir tehlike olmaktan çıkacak.
Nasıl olacak bu?
Bir bebek kadar zararsız olacak. İnanın bana. Bir bez bebek gibi.
Ne gibi?
Merhaba.
Güle güle.
Kim bu beyefendi?
Mimarmış. Hani bir ara ilan vermiştik ya.
Hı hı.
CV'sini falan bırakmak için gelmiş.
Nasıl bari? İşimize yarar mı?
Fena değil. Sanırım zamanla çok işimize yarayacak.
Hı hı.
Ha bu arada sen sormadan söyleyeyim canım. Doktor Nana'yı muayene etmiş, gereken ilaçları da vermiş. Merak edecek hiçbir şey yokmuş. Her şey yolunda yani.
Güzel. Bak işte buna çok sevindim. Bu arada yapı al ihalesi dosyası nerede?
Aa o mu? Burada canım. Al hayat.
Teşekkürler. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Demek Emre de kalbimin kraliçesini uzun zamandan beri görmüyormuş. Ah, onsuz geçen her dakika sanki bir yıl gibi. Anneciğim, bu mütevazı yaşamıma bir güneş gibi doğmuş olan bu sultanın özlemi içinde yanıp tutuşuyorum. Sevgili anneciğim, şimdi burada olsan dizine yatıp hıçkıra hıçkıra ağlardım. Sen de benim başımı okşayıp teselli ederdin. Ne yapalım? Teselliyi öğrencilerimin minik yüreklerindeki sevgide bulacağım artık.
Oyuncaklar ülkesi mi?
Evet evet. Öyle eğlenceli bir yer ki dünyadaki tüm oyuncaklar önünde sonunda oraya gelir. Sonsuza kadar da orada yaşarlar.
Bütün bunlar gerçek mi?
Tabii, ne sandın? Kulina adında bir başperimiz var. Oyuncakların başperisi. Biliyor musunuz? Ayrıca orada harika bir Luna Park var.
Luna Park mı? Hey baksanıza.
Hı hı.
Bu Nana değil mi?
Harika.
Ne işi var burada?
Rengarenk, muhteşem, bayılacaksınız. Böyle kocaman oyuncaklar var.
Ya salak şey.
Her şey var orada.
Baksana çocukları çevresine toplamış bir şeyler anlatıyor.
Anlattığı şeyler ne kadar güzel.
Benim oradaki en yakın arkadaşım Balerindi.
Oyuncaklar ülkesinde her oyuncağın 100 yaşına geldiğinde bir dilek dileme hakkı vardır. Ya.
Ne yapıyor bu?
Ve ben size şimdi çok önemli bir şey anlatacağım.
Bilmiyorum.
Ve ben de 100 yaşıma geldiğimde öyle bir dilek diledim ki bütün oyuncaklar kulaklarına inanamadılar. En başta da Kulina. Hani başperimiz olan.
Ne diledin?
Ben mi? <laughs> Ben...
Nana. Ya. Bu masalı bize de hep anlatır. Ne eğlenceli değil mi? Bıraksanıza canım siz. Anlatmaya devam etsin.
Biliyor musun küçük canavar? Düşünüyorum da annen mi daha sevimsiz yoksa sen mi, bir türlü karar veremedim. Sen çok kötü kalpli bir çocuksun.
Ne? Şaka şaka. Hadi gel. Ne güzel masallar anlattı değil mi? Bize de aynı masallar anlatıyor. Bu güzel. Ya yapma Nana, hadi yürü.
Bırakın beni, konuşmak istiyorum